Madem ki bütün varlıklar, bütün var edilmiş varlıklar, mahluk varlıklar bir zaman içinde ve bir mekan içinde vardır. O halde bir zaman içinde olmak veya bir mekanda olmak mahluklara mahsus bir özelliktir. Zamanın dışında ya da mekanın dışında bir mahluk tasavvur edemiyoruz. Her ne ki zaman içindedir ve mekan içindedir, o mahluktur. Ve her ne ki mahluktur, bir zaman içindedir ve bir mekan içindedir. Artı bir mekan içinde olan bir varlık bir yöndedir. Yön dediğimiz kavram mekan içi bir kavramdır. Yani ben şu mekanda size göre ön taraftayım. Benim arkamda duvar var. Bana göre bir yön bu. Şu tavan bizim üstümüzde. Üstümüzdekilerin altında. Değil mi? Yön mekan içi izafi bir kavram. Dolayısıyla mekan içi varlıklar için geçerli bir şey. Güneş bizim üstümüzde diyoruz değil mi? Mesela. Eğer Allah Teala için de böyle bir yönde olmak şeklinde bir ifade kullanırsak bu da küfür olur. Çünkü bir yönde olmak, bir mekanın içinde olmak demektir. Bu küfürdür. Evet.
Hocam yukarıdalık ifadesi sadece yön ifade etmez ama yani bu bir de dilin kendine mahsus edebi ifadesi de var. Gözle gören noktayı da ifade eder. Genelde biz bir şeyi gördüğünü düşündüğümüz şeyin yukarıda olduğunu fehmederiz, varsayarız. Bu mekansal anlamın dışında da algılanabilir.
Yücelik anlamındaysa kabul.
Evet, o anlamda da kullanılabilir. Yani yoksa Allah'a bir mekan izafe etmek olarak değil de bizi bir şeyin bizden yukarıda olduğu varsayımıyla mekandan ziyade yücelik anlamında kullanılabilir.
Tamam. Öyledir zaten. İşte burada bir benzetme tehlikesi var.
Bir tehlike olduğunun farkındayım ama
Bizi gören şey bizim üstümüzdedir dediğinizde bir yön, bir yukarıdalık, bir cihet atfetmiş oluyoruz.
bunun buradaki kastımız şu, bu insan için, insan algısı olarak böyledir de oradaki o yukarıdalık ifadesini gören, gözeten Rab kavramıyla birleştirdiğinde yücelik olarak algılıyoruz.
Yücelik diyelim o zaman, yukarıdalık demeyelim. Çünkü yukarıda dediğinizde,
Yanlış bir kullanım da olsa da o bahsettiğimiz mekan algısından daha farklı bir şey ifade ediyor olabilir.
şimdi birisi yukarıda Allah var dediğinde onun aklında nasıl bir şey oluşuyor?
Bizi gören
Mesela ama öyle değil. Yani ben sağda Allah var desem ona itiraz eder mesela, değil mi?
kesinlikle.
Solda Allah var desem itiraz eder. Ama yukarıda deyince ona itiraz etmez. Yukarıda olan bir şeyin bizi görmesi daha akla yatkın bir şey yani.
İşte onu kastediyorum ben de. Orada yine de tam olarak mekan ifade etmiyor.
Ama doğru değil işte. Doğru değil. Bir cihet ifade ediyor. Yukarıda olmak bir yönde olmak demek. Üstümüzde Allah var, yukarıda Allah var.
Bu ne kadar yanlışsa aşağıda Allah var demek de o kadar yanlış. Aralarında hiçbir fark yok. Bir yön söz konusuysa, bir cihet isnadı izafesi söz konusuysa bu küfür. Metnimiz açık. Her ne ki beşere mahsustur, herhangi bir özellik beşere mahsussa Allah Teala'yı onunla tavsif etmemek lazım. Bazen gene yanlış bir şekilde kullanılır. Allah'ın sopası yok ki deriz mesela. <laughs> Çok tehlikeli bir söz bu. Allah insanı cezalandırmaktan acizmiş filan gibi sanki. Tabii ki var da desen kötü, yok da desen ki yanlış bunlar. Bunlar beşere mahsus sıfatlar, özellikler, durumlar. Cenab-ı Hakk'ı bunlardan hassasiyetle tenzih etmek durumundayız. Beşere mahsus, mahlukata mahsus her ne varsa bunlardan Cenab-ı Hakk'ı tenzih etmek durumundayız. Dolayısıyla bir yerde olmak, bir yerden başka bir yere intikal etmek. Bakın bu da önemli. Bir yerden başka bir yere intikal etmek, aşağıya inmek, yukarıya çıkmak, bir şeyi başka bir şeyden sonra yapmak, bir şeyi başka bir şeyden önce yapmak, zamansallık yani. Bu da mahlukata mahsus özellik bunlar. Cenab-ı Hak için öncelik, sonralık, aşağıdalık, yukarıdalık, bunların hiçbirisi söz konusu değil. Çünkü o zamanın ve mekanın yaratıcısıdır. Bu kavramlarla bağlantılı olarak düşünülemez, tasavvur edilemez. Onun hiçbir vasfı bu kavramlarla bağlantılı tasavvur edilemez.
Hocam arşa istiva nasıl oluyor o zaman?
Arşa istiva meselesi belki de bu konularda en fazla ayakların kaydığı nokta. Bunu istiva kelimesinin Arap dilindeki anlamlarından sadece birisine tahsis ederek anlamak bir kere baştan bir teknik yanlış. İstiva kelimesinin dil alimlerine göre Arap dilinde 10 küsür tane anlamı var. Biz bunlardan sadece bir tanesini alıyoruz. İsteva ala fiili ala harfi cerri ile kullanılınca, edatıyla kullanılınca normal günlük kullanımda ilk akla gelen anlam bir şeyin üzerine çıkmak ya da bir şeyin üstüne yerleşmek ya da bir şeyin üstünde karar kılmak. Bunlar aralarında nüans olan şeyler ama birbirinden farklı, yani birbirinin aynısı değil. İsteva ala harfi cerriyle kullanıldığında oturmak anlamına da gelir. Ama bir şeyi hakimiyetine almak anlamına da gelir. Şimdi bunlardan hangisi? İsteva kuşatmak anlamına gelmez. Hayır. Yani yerleşmek, mekan tutmak, karar kılmak, üstüne çıkmak, üzerinde olmak, hakimiyetini almak, tahtı tasarrufunu almak. Bunlar tamam. Ama kuşatmak dediğinizde o başka bir anlam, başka bir kelime. Şimdi bunlardan genellikle bu müşebbihe dediğimiz taifenin aklına oturmak gelir, mekan tutmak gelir, karar kılmak gelir.
Cenab-ı Hak arşın üzerine yerleşti derler. Oturdu hatta. Oturdu derler. Bu düşüncenin, bu sakat inancın tarih içindeki temsilcisi İbn Teymiye malum. Bu artık herkes tarafından bilinen bir şey. İbn Teymiye'nin buradaki bu istiva kavramına oturmak anlamı vermediğini söylerler. Bu çünkü naslarda gelmeyen bir şey. İbn Teymiye selefidir. Naslarda gelen şeyleri söyler, gelmeyen şeyleri söylemez. Nasların durduğu yerde durur, gittiği yere gider derler. Ama işin aslı böyle değil. İbn Teymiye nasların söylemediği şeyleri söylemesiyle de meşhur birisidir. Bir örnek vereyim size. Bir rivayet var. İmam Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde, Ebu Davud'un Sünen'inde vesaire hadis kaynaklarında geçen ama hadis alimlerinin kesinlikle sabit değildir, çok münker bir rivayettir dediği bir rivayet var. İmam Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde, Ebu Davud'un Sünen'inde bu tarz rivayetler az da olsa mevcuttur. Konuyla ilgili bilgi sahibi olanlar, kaynakları bilenler, usulü hadis okumuş olanlar bunu bilirler. Bunu da ben söylemiyorum. Bu rivayetin, okuyacağım bu rivayetin münker bir rivayet olduğunu, asla sabit olmadığını, sahih olmadığını ben söylemiyorum. Bu selefi kardeşlerimizin çok itibar ettiği, bizim de itibar ettiğimiz Hafız Zehebi söylüyor. Onun Kitabul Uluv diye bir eseri var. İşte bu yücelik diyoruz ya, bu sıfatı ispat etmek üzere yazmış bu kitabı Hafız Zehebi. O kitabında kendisi söylüyor. Diyor ki Cenab-ı Hakk'ın arşın üzerine oturduğunu anlatan rivayetlerin hiçbirisi sabit değildir. Bu sadece tabiinden Mücahid'e ait bir sözdür. Mücahit'ten daha doğrusu nakledilmiş bir sözdür. Mücahid'in böyle dediği de sabit değildir diyor. Bu rivayet de, bu nakil de problemlidir diyor. Bakın şimdi. Diyor ki İbn Teymiye ve taifetun min ehlil hadisi terudduhu li ittirabihi. Ehli hadisten bir grup bu rivayeti çelişkili olduğu için reddetmiştir. Rivayet sadece zayıf değil senet olarak, aynı zamanda metni de tutarsızlıklarla malul bir rivayet. Kema faale zâlike Ebu Bekir'in el-İsmaili ve İbnül Cevzi ve gayruhum. Nitekim Ebu Bekir el-İsmaili, İbnül Cevzi ve daha başkaları bu rivayeti reddetmişler diyor. Lakin eksere ehli sünneti kabiluhu. Ehli sünnetin ekseriyeti, çoğunluğu bu hadisi kabul etmiştir diyor. Hatırlayın, Zehebi böyle bir rivayet yok, sabit değil dedi.
Ama İbn Teymiye'nin burada çok yaptığı bir şeyi burada da görüyoruz. Kendi kabulünü, kendi kanaatini ekseriyete, selefe, geçmişe, ümmete filan çokça atfeder. Burada da o örneği görüyoruz. Ve fihi, bu rivayette şöyle bir ifade var. İnne arşehu ev kürsiyyehu, Allah Teala'nın arşı veya kürsisi vesi'as semavati vel ard, gökleri ve yeri kuşatır. Ve innehu, ve Cenab-ı Hak yeclisu aleyhi, arşın üzerine oturur. Fema yaftulu minhu kadru erbaati esabi'. Oturur ya, arşın tamamını kaplar, arştan dört parmaklık bir fazlalık bile kalmaz. Tamamını oturduğunda doldurur yani. Bu anlam kastediliyor. Fema yaftulu minhu kadru erbaati esabi'. Dört parmaklık bir fazlalık bile kalmaz. Şimdi niye dört parmak, onu da ileride söyleyeceğiz. Ev yahut aynı rivayette şöyle de geliyor. Dört parmaklık bir fazlalık kalmaz yahut fema yaftulu minhu illa kadru erbaati esabi'. Arştan sadece dört parmaklık bir fazlalık kalır. Rivayetin içinde böyle bir çelişki var. Biri diyor ki dört parmak fazlalık bile kalmaz. Öbürü de diyor ki sadece dört parmaklık bir fazlalık kalır. Bu çelişki dolayısıyla diyor İbn Teymiye, yukarıda adını verdiği iki tane alim ve daha başkaları bu rivayeti reddetmiştir diyor. Arş le yeittu bihi, Cenab-ı Hak sebebiyle, onun üzerine oturmuş olması sebebiyle inler, gıcırdar, bir ses çıkartır. Etite rahlil cedidi bi rakibihi. Nasıl ki yeni yapılmış bir semer, yeni yapılmış bir eğer, hayvana binen kişi onun üstüne bindiğinde gıcırdar, ondan bir ses gelir. Cenab-ı Hak arşın üzerine oturduğunda arştan da öyle bir ses gelir diyor. Vel hadisu, bu hadis, kad ravahu ulemâ'us sünneti, ehli sünnet uleması bunu rivayet etmiştir ki Ahmedi ve Ebi Davud ve gayrihima, Ahmet, İmam Ahmet, Ebu Davud ve daha başkaları nakletmiştir. Bu rivayeti nakledenlerin ekserisi diyor, velakin kethirun mimmen ravahu, ekseriyeti, bu rivayeti nakleden ravilerin ekseriyeti, ravahu bi kavlihi, şu ifadeyle nakletmişlerdir. İnnehu ma yaftulu minhu illa erba'atu esabi'. Allah Teala'dan sadece arştan fazlalık olarak dört parmak kalır. Dört parmaklık bir boşluk kalır arşta yani. Fece'alel arşe, bunu nakledenler arşı yaftulu minhu erba'u esabi', dört parmak daha fazla olarak nakletmiş olurlar bunu nakledenler. Tartışıyor, tartışıyor, geliyor bu nakillerden hangisi doğrudur? Metin uzun uzun, vaktimizi almasın diye okumayacağım. Tartıştığı şey Allah Teala'nın arşın üzerine oturması değil, onun ağırlığından dolayı arşın gıcırdaması, inlemesi filan değil. Tartıştığı şey bu dört parmak fazlalık meselesi.
Hangi rivayet doğru? Dört parmak fazla diyen kalır diyen rivayet mi doğru? Yoksa dört parmak bile fazla kalmaz diyen rivayet mi doğru? Geldiği netice şu: eğer bu dört parmak boşluk kalır, fazlalık kalır rivayetini kabul edersek diyor, bel huve yaktadi en yekunel arşu a'zama minel rabbi ve ekber. Bunu söylersek o zaman arş Allah'tan daha büyük olmuş olur. Dört parmak daha büyük olmuş olur. Bunu söyleyemeyiz diyor. Ve hâzâ batılun muhalifun lil kitâbi ve sünneti vel akl. Bu kitaba, sünnete, akla aykırı batıl bir şeydir diyor. Ve hâzâ ma'nen fâsidun muhalifun lima ulum min kitâbi ve sünneti. Fe inne tarikatel Kur'an fi zâlike, Kur'an'ın metodu şudur diyor bu konularda. En yubeyyine azameter rabbi fe innehu a'zamu min kulli ma ya'lemu azametehu. Bizim azim olarak, büyük olarak bildiğimiz ne kadar şey varsa Kur'an'ın metodu odur ki Allah bunların hepsinden büyüktür. Kur'an bize bunu anlatıyor. Bu nasıl bir büyüklük? Burada İbn Teymiye'nin kastettiği somut bir büyüklük yani. Arş bir mahluk, onun somut bir büyüklüğü var, değil mi? Allah onun üzerine oturuyor haşa. Dolayısıyla dört parmak fazla kalır diyemeyiz. Allah arştan daha büyüktür çünkü. Peki şunu mu diyeceğiz? Allah arştan daha büyüktür, o zaman Allah Teala'dan bir kısım fazlalık kalmıştır. Arşın dışına diyelim ki sarkan, değil mi? Madem Allah Teala mücessem olarak, müşahhas olarak daha büyüktür, kütlesel olarak haşa böyle demek ne kadar doğru bilmiyorum. O zaman arş küçükse, Allah Teala kütlesel olarak daha büyükse, o zaman Allah Teala'dan dışarı taşan bir şeyler olması lazım arşın dışına. Bu da doğru değil diyorum. Burada bunu savunuyor. Ondan sonra başka bir yerde dönüyor. Bu makamı Mahmud meselesini tartışırken orada da şöyle diyor. İdâ tebeyyene hâzâ, makamı Mahmud meselesini anlatıyor yukarıdan beri. Bu söylediklerimiz anlaşıldıysa, ortaya çıktıysa, fakat haddetel ulemâ'il mardiyyûn, Allah Teala'nın razı olduğu alimler ve evliyâuhul makbulûn ve makbul evliyası Allah Teala'nın, enne Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bunlar nakletmiştir ki Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam yuclisuhu rabbuhu, Allah onu oturtur, alel arşi ma'ahu, arşa yanına oturtur Allah onu. Bunu diyor bu ümmetin razı olunmuş alimleri ve makbul evliyası böyle nakletmiştir, böyle söylemiştir. Reva zâlike Muhammed ibn Fudayl an Leyth an Mücahid fi tefsiri asa en yeb'ateke rabbuke makaman mahmuda. Bunu diyor bu alimler Mücahit'ten asa en yeb'ateke rabbuke makaman mahmuda ayetinin tefsirinde nakletmişlerdir. Mücahit böyle söylemiş. Şimdi o zaman hani arştan bir fazlalık kalmazdı, böyle söylemek caiz değildi, değil mi? O zaman arş Allah Teala'dan büyük olurdu.
Şimdi burada Cenab-ı Hak yanına arşın üzerine Efendimiz'i oturtacak bir yer ayırmış. Makamı Mahmud dediğimiz şey budur diyor. Peki o zaman orası boş. Yukarıda dedin ki arş Allah'tan daha büyük demiş oluruz burada fazlalık bir kısım kalırsa. Nasıl çıkacağız bu işin içinden? Bu işin içinden şöyle çıkacağız. Bunlar deli zırvası. Mücahit'ten de bu sabit değil. Bunu da ben söylemiyorum, İmam Zehebi söylüyor gene. Mücahit'ten bu sabit değildir diyor. O zaman diyeceğiz ki Cenab-ı Hakk'ın mahlukatla ilişkisi böyle mahlukatın birbiriyle ilişkisi gibi olmaz. Arşın üzerine oturdu, fazlalık mı kaldı, eksiklik mi kaldı, dört parmak mıydı, daha büyük müydü, küçük müydü? Bu Cenab-ı Hakk'ın tenzih edilmesi gereken beşere, mahlukata mahsus sıfatlarla tavsif edilmesinden kaynaklanan bir arıza bu. İstivayı böyle anlamayacağız. Böyle anlarsak bu soru gündeme gelir işte. Ondan sonra Allah Teala'nın haşa bir ağırlığı var deriz. Arş o ağırlığa dayanamadı, gıcırdadı, inledi deriz. Ondan sonra da deriz ki bila teşbih. Ne anlamı kaldı bunun? Allah'ı bu noktada, bu bağlamda mahlukata benzetmiş olduk mu, olmadık mı? Olduk. Mahlukatın somut bir ağırlığı var, Allah'ın da var. Mahlukatın bir kütlesi var, Allah'ın da var demiş oluyoruz. Bundan başka bir netice çıkmaz ki. Bir de tabii Allah Teala'nın Hazreti Adem'i kendi biçiminde, suretinde yaratması faciası var. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda arkadaşlar müteşabih naslar var dedik. Allah Teala'nın parmağından bahseden, elinden bahseden, gözünden, yüzünden, inmesinden, gelmesinden bahseden sahih, sabit hadisler var, ayetler var. Şimdi onların üstüne bunu koyduğumuz zaman arkadaşlar Allah korusun böyle insanımsı bir varlık geliyor insanın zihnine. Bu kaçınılmaz bir şey. Oturuyor, iniyor, çıkıyor. Bu İbn Teymiye'nin çok büyük alimdir, kitapları şöyle faydalıdır, böyle faydalıdır dediği bir mücessimi var. Osman bin Said Eddarimi diye. Diyor ki Cenab-ı Hak istese bir sivrisineğin sırtına oturur, kudretiyle o sinek onu alır uçurur diyor. Güya Cenab-ı Hakk'ın kudretini anlatıyor bize. Şimdi bu teşbih değil mi? Bir şeyin sırtına oturmak, üstüne çıkmak mahlukata mahsus bir şey değil mi? Sen Cenab-ı Hakk'ı nasıl güya onun kudretini anlatıyorsun bize ama beşere mahsus bir şeyle tavsif ettin. Cenab-ı Hakk'a yaklaşmak, Cenab-ı Hak'tan uzaklaşmak, bütün bunlar da böyledir. Aynı adını andığım zat diyor ki, minarenin tepesindeki adamın diyor, yerdeki adama göre Allah'a daha yakın olmadığını sana kim söylüyor diyor. Minareye çıktığında, göğe yükseldiğinde Allah'a yaklaşırsın diyor. Çünkü o göktedir haşa.
Uçakta giden daha yakın. Bugün Plüton'a doğru gidiyorlar. Herhalde bir 250 kilometre falan kala bir uyduyu orada uyuttular biliyorsunuz. 10 senedir falan uyuyordu. Şimdi uyandırdılar. Plüton'a gidiyor. Dünyayla mesafesi de bilmem kaç milyar kilometre. O adamlar hayli yaklaşmış demektir. Haşa ve kella.
Onda insan yok ama bir şey değil.
O zaman uydunun kendisi yaklaştı diyelim. Haşa, bu böyle bir şey olmaz. Efendimiz miraca çıktı, haşa Allah'a yaklaştı, daha yakın oldu diye mi düşüneceğiz? Haşa, Allah Teala'ya yakınlık mesafeyle olmaz. Çünkü o mekan içi bir varlık olmaktan münezzehtir. Bir şeye mekansal olarak, mesafesel olarak yaklaşmak mahlukata mahsustur ve bu mekan içinde olabilecek bir şeydir. Dolayısıyla Allah nerede diye bir soru sormak bir Müslümanın diline düşmemesi gereken bir sorudur. Bu cümleyi bir Müslüman kurmamalıdır. Çünkü mekan soruyorsunuz. Mekan soruyor. Allah mekandan münezzeh. Mekanı yaratan o. Dolayısıyla mekan dışı bir dünyayı mekan içi bir kavramla, bir düşünce formuyla ifade etmek doğru değil. Mekan dışılık, mekan üstülük başka bir şey. Mekan içilik başka bir şey. Biz şimdi ne düşünürsek düşünelim, nasıl cümle kurarsak kuralım, zihnimizde nasıl canlandırırsak canlandıralım, mekan içi ve zaman içi sınırlı düşünüyoruz. Çünkü biz bu özellikte yaratılmışız. Mekanın dışını tasavvur edemiyoruz. Mekan ötesini tasavvur edemiyoruz. Zaman dışı bir durum, bir kavram, bir hal tasavvur edemiyoruz. Zihnimizi Cenab-ı Hak böyle formatlamış. O zaman kendi zihni dar kalıplarımıza, kendi sınırlı algımıza Cenab-ı Hakk'ın kudretini, ilmini, sıfatlarını vesaireyi sığdırmaya çalışmayalım. İşin aslı tenzihtir ve bunun temelinde de leyse kemitlihi şeyun gibi ayetler var. Cenab-ı Hak gibi hiçbir şey yoktur. Ayet-i kerime bunu söylüyor. Ne bakımdan yoktur? Hiçbir bakımdan yoktur. Hiçbir varlık, hiçbir vasfında Cenab-ı Hakk'a benzetilemez. Benzetilmemelidir. Cenab-ı Hak hiçbir sıfatında mahlukata benzetilemez, benzetilmemelidir. Yani bu şu demek, zihnimizi Cenab-ı Hak söz konusu olduğunda, onun sıfatları, fiilleri söz konusu olduğunda soyut düşünmeye alıştırmamız lazım. Bu konuda gelmiş bir takım müteşabih naslardan hareketle bunları muhkem nas gibi değerlendirme hatasına düşerek Cenab-ı Hakk'a bir takım vasıflar, özellikler atfetmeye kalkmamalıyız. Aklımıza bu bağlamda gelen her ne varsa Cenab-ı Hak ondan başkadır.
Şimdi hocam nasıl düşünmemiz lazım o zaman?
İşte kudretine almak tabi arşı. Arşı ve arşın altındaki şeyleri tahtı tasarrufunda bulundurmak. Burada özellikle arşın zikredilmesi son derece anlamlıdır. Çünkü arş Cenab-ı Hakk'ın yarattığı, hayır.
Gökler manasında mı arş?
Cenab-ı Vesi'a kursiyyuhus semavati vel ard. Cenab-ı Hakk'ın arşı değil bakın, kürsüsü bütün gökleri ve yeri kuşatmıştır. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki arşın yanında kürsinin büyüklüğü bir çölün ortasına atılmış yüzük kadardır. Kürsi bütün semavatı ve arzı kuşatıyor. İnsanoğlu bugünkü sınırlı bilgisiyle sonsuz evren teorisine inanıyor değil mi? Evren gittikçe genişliyor diyor ve sonsuz evren teorisi var. Bizim bu evren gittikçe genişliyor dediğimiz bu evren neresi? Aslında bu evren en aşağı gök tabakası. 7 kat gök var ya, birinci kat yani dünya seması. Çünkü Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَسَابِيحَ. Biz en aşağı gök tabakasını yıldızlarla süsledik. Yıldızların bulunduğu yer nereye giderseniz gidin birinci gök tabakasıdır. Öbür gök tabakasında yıldızlar var mı? Böyle bir haber yok bizde. Sadece en aşağı gök tabakasını zikretmiş Cenab-ı Hak. Bunun üstünde 6 tane daha gök tabakası var. Kürsi bunları kuşatıyor. Ve o kürsi arşın yanında çölün ortasındaki bir yüzük kadar. Niye Cenab-ı Hak acaba arşa istivayı özellikle zikretti, anlayabiliyor muyuz? Arş ne kadar azametli bir varlık, ne kadar muazzam, muhteşem, büyük bir varlık. Cenab-ı Hak onu kudretine, tasarrufuna aldığını zikretmekle bize aslında şunu söylüyor. Sizin varlığınız, sizin dünyanız, sizin o sonsuz <laughs> evreniniz. Çünkü Efendimizin hadisi devam ediyor. Semavat da diyor kürsüye göre çölün ortasına atılmış yüzük kadardır. Yani zannetmeyelim ki kürsi semavattan az bir şey büyük. Onları kuşatıyor ama o da semavatla kıyaslandığında o yüzüğün küçüklüğü kadar çölün ortasında o çöl kürsi, semavat da o yüzük. Arşa kıyaslandığında kürsi yüzük, arş o çöl.
Kavranması imkansız bir büyüklük.
Aynen öyle işte. Dolayısıyla Cenab-ı Hak burada kendi kudretini bize anlatıyor. Yani bu kadar muazzam akla hayale sığmayacak bir şeyi tahtı kudretinde bulundurduğunu, ona hükmettiğini anlatıyor bize.
Yoksa arşın üzerine oturdu, yerleşti vesaire. Cenab-ı Hakk'ın mekanla, mahlukatla ilişkisi böyle olmaz. O zaman İmam Ebu Hanife soruyor işte. Allah arşı yaratmadan önce neredeydi? Bir yerden gitti oraya oturdu değil mi? Oturdu diyoruz çünkü haşa ve kella. Biz demiyoruz da Selefiler ya da müşebbihe öyle diyelim. Onlar söylüyor oturdu. Nereden geldi oraya oturdu? Fahreddin Razi'nin çok güzel bir sorusu var burada. Bu Allah nerededir diye soranlara. Diyor ki ben de size sorayım. Alem nerede? Arş diyoruz değil mi? Arş. Allah arşa oturdu. Allah yukarıda arşın üstünde. Arş nerede? <laughs> Nerede arş? Bak nerede sorusu Allah'ın yarattığı bir mahluk için anlamsız kalıyor değil mi? Hiçbir şey ifade etmiyor. Arş nerede? Şurada burada diyemiyoruz. Arş için bir mekan tayin edemiyoruz. Arşı yaratana nasıl mekan tayin edelim? Bir de tabii şu sınırlı dünyamızın dışına çıksak, uzaya gitsek. Hani yukarıda mukarda dedik ya az önce. Yukarı neresi? Uzaya çıkmış bir adam için yukarı neresi? Aşağı neresi? Sağ neresi? Sol neresi? Anlamını kaybetti bak. Dünyanın dışına çıktığımız andan itibaren bu kavramlar iflas ediyor. Biz bu en küçük gök tabakasına doğru gittiğimizde anlamını kaybeden bu kavramlarla Cenab-ı Hakk'ı anlatmaya çalışıyoruz. Göktedir diyoruz. Bu aklın, mantığın, firasetin, nasların asla kabul etmeyeceği bir şey. Ama aklını kullanmayı öğrenmemekte ısrar eden bir takım çevreler bunu böyle söylemekte ısrar ediyorlar. Allah göktedir. Sorsan ona bu gök neresi? Hani yukarı diyoruz ya. Uzaya çıktığında anlamını kaybediyor. Çıkmayalım uzaya. Uzaya çıkmayalım. Dünyada kalalım. Yukarı neresi? Bizim için şu istikamette mi? Semtür re's diyoruz. Başımızın istikameti. Biz şu anda İstanbul'dayız. Kuzey Yarımküre'deyiz. Güney Amerika'nın ucundaki bir adama desen ki sen şu anda yukarı neresi? Tam aksi istikameti gösterecek. Burası diyecek. Çünkü dünya yuvarlak. Değil mi?
Düz diyorlar ya hocam, işte Vahabiler düz diyor ya.
Ne diyelim? <laughs>
Şu anda düz diyor mu onlar Vahabiler?
Böyle bu Bin Baz'dan nakledilen bir fetva var bu konuda. Dünya düzdür diyor. Tabii bütün Vehhabiler böyle demiyor.
Evet hocam bu durumda miracı yedi kat semaya yükseltilme kavramı.
Tamam yükseldi Efendimiz. 7 kat semaya çıktı. Daha yukarı gitti. Sidret-i Münteha'ya gitti. Cenneti cehennemi gördü. Yükseldi Efendimiz. Doğru. Yükseldi derken dünyanın dışına çıktığınızda dünya dışı bir kavram olarak yükseldi diyoruz. Dünyanın dışına çıktı. Semavatın dışına çıktı. Böyle anlamamız lazım. Yoksa başka türlü bunu izah edemeyiz.